12. sınıfın ilk konusu olan nükleik asitler ve protein sentezi konusuna başlayacağız. Nükleik asitleri daha önce öğrendiğimiz için şöyle kısa bir tekrar edelim. Nükleik asit deyince aklımıza kim gelecekti? DNA ya da RNA gelecekti değil mi? Biz bunların temel birimlerine nükleotit adını veriyorduk ve bir nükleotit 3 kısımdan oluşuyordu. Bunlar nelerdi? Fosfat, 5 karbonlu pentoz şeker, bir de ne vardı? Azotlu organik baz vardı. DNA ya da RNA'nın nükleotit diziliminde farklılık gösteren şey pentoz şekerdir. DNA'nın pentoz şekerine biz deoksiriboz adını verirken RNA'nın pentoz şekerine riboz adını vereceğiz. Peki organik baz kısmına gelelim. Biz organik bazları kendi içerisinde ikiye ayırmıştık. Pürin bazları vardı, bir de pirimidin bazları vardı. Pürinler çift halkalı iskelete sahipti ve bunlar adenin ve guanini oluşturuyorlardı. Pirimidin bazları ise tek halkalı iskelete sahipti. Bunlar timin, sitozin ve urasil organik bazlarını oluşturuyorlardı. Pentoz şekeri söyledik ama bir şey ekleyelim hemen buraya. ATP'nin yapısında bulunan 5 karbonlu pentoz şekeri de tıpkı RNA'nınki gibi nedir? Ribozdur. Nükleotitin yapısında bulunan bağlar bizim için önemli. Fosfatla pentoz şeker arasındaki bağ biz ester bağı adını veriyoruz. Pentoz şekerle azotlu organik baz arasındaki bağ glikozit bağı adını veriyoruz. Aynı zamanda pentoz şeker ve azotlu organik baz beraberce neyi oluşturuyorlar? Nükleozit adını verdiğimiz yapıları oluşturuyorlar. Şimdi DNA'nın açılımı neydi? Deoksiribonükleik asitti değil mi? DNA ne yapacak? Canlının genetik materyalini taşıyacak. Bunun yanında protein sentezini yönetecek. Hücrede bulunduğu yer bizim için önemli. Prokaryot canlılarda çekirdek olmadığı için nerede bulunmak zorunda? Sitoplazmada. Peki ökaryotlara gelelim. Çekirdek bulunduğu için nerede bulunmalı? Çekirdeğin içerisinde bulunmalı değil mi? Bunun yanında bazı organeller de kendine ait DNA içeriyorlardı. Bunlar mitokondri veya kloroplastı değil mi? Bunlar çift zarlı organellerdi. Kendilerine ait DNA'ları bulunduğu için ne yapabiliyorlardı? Kendilerini kolayca eşleyebiliyorlardı. DNA'nın yapısında bulunan organik bazlara bakacak olursak bunlar adenin, timin, guanin ve sitozindi. DNA'nın özgül bazını soracaksa bize biz ne cevap verirdik? Timini derdik değil mi? Çünkü RNA'nın yapısında timin ne yapmayacak? Bulunmayacak. DNA için daha önce de söylemiştik, çift sarmal yapıdaydı. Yani iki iplikten oluşmuştu değil mi? Bu iplikleri birbirine bağlayan bağ ise ne ismine vereceğiz? Hidrojen bağı diyeceğiz. Peki hemen DNA'nın polinükleotit zincirini oluşturalım.
Nasıl bir eşitlik vardı? Adeninle timin arasında ikili bağ, guaninle sitozin arasında da üçlü bağ vardı. Doğru mu? Şimdi ben azotlu organik bazımı buraya yazdım. Ne eksik? 5 karbonlu pentoz şekerim eksik değil mi? Neyim eksik? Fosfatım eksik. Nükleotitin yapısını şu an tamamladım. Guanin için de aynı şeyi yapacağım. Azotlu organik bazım burada. <clears throat> 5 karbonlu pentoz şekerimi çizdim. Fosfatımı çizdim. Hemen aralarındaki bağların isimlerini hatırlayalım. Azotlu organik bazla pentoz şeker arasındaki bağ biz ne ismini veriyorduk? Glikozit bağ diyorduk. Peki pentoz şekerle fosfat arasındaki bağ ne ismini vereceğiz? Ester bağı diyeceğiz. Bu bağın bir ismi daha var. Bizim için önemli. Fosfoester diyeceğiz. Peki polinükleotit zincirini nasıl oluşturacağım? Şimdi bu iplik bu şekilde uzayıp gidecek, doğru mu? Karşısı da aynı şekilde pentoz şeker ve fosfatı oluşturacaklar. Peki ben polinükleotit zinciri oluştururken birinci nükleotitin pentoz şekeri ile ikinci nükleotitin fosfatı arasında bağ kurmam gerekiyor. Biz bu bağa özel bir isim veriyoruz. Fosfodiester bağı diyoruz. Yani buradan anlayacağım olay şu. Bir nükleotitte kendi fosfatı ile kendi şekeri arasındaki bağ ester ya da fosfoester derken kendi şekeriyle diğer nükleotitin fosfatı arasındaki bağ ne ismini verdik? Fosfodiester bağı dedik. Şimdi DNA'daki sayısal hesaplamalar kaldırıldı ama biz bir tanesini yapalım burada. DNA molekülünde bulunan toplam nükleotit sayısı toplam şeker sayısına, o da toplam fosfat sayısına eşit. Bu eşitlik nasıl oluyor? Yani burada bana demek istiyor ki bir nükleotitte mutlaka pentoz şeker ve fosfat bulunmak zorunda. Bu yüzden bunların sayıları da birbirine nedir? Eşittir. Peki adenin ve guanin bölü timin ve sitozin toplamı 1'e nasıl eşit oluyor? Şimdi bir nükleotitte adeninin karşısına mutlaka timin gelmek zorunda. Guaninin karşısına mutlaka ne gelmek zorunda? Sitozin. Doğru mu? O zaman adenin sayısı timin sayısına eşitken guanin sayısı neye eşit olacak? Sitozin sayısına. Peki ben adeninle guanini toplarsam, bunun yanında timinle sitozini toplayıp bunları birbirine bölersem bu sayılar birbirine eşit olacağı için ne yapacak bu işlemin sonucu? 1 yapacak. Peki devam edelim. DNA'yı oluşturan ipliklerden birine biz 3 üslü ucu, diğerine 5 üslü ucu diyeceğiz. Şimdi bu ne demek?
Deoksiriboz şekerin 5. karbonuna fosfat bağlıdır. Biz bu uca 5 üssü ucu diyoruz. Aynı ipliğin diğer ucundaki şekerin 3. karbonuna da OH grubu bağlıdır. Buna da 3 üssü ucu diyeceğiz. Yani DNA ipliği 3 üssü ucuyla 5 üssü ucu doğrultusundadır. Bunu bilelim. Aynı zamanda iplikler birbirine antiparaleldir. Yani benim 3 üssü ucu ve 5 üssü ucu diye kastettiğim şey bir ipliktir, değil mi? Diğer ipliği yazacak olursam 5 üssü ucuyla 3 üssü ucu arasındadır diyeceğim. Yani bu durumda bunlar birbirlerine ne oldular? Antiparalel oldular. Peki devam edelim. Geldim RNA'ya. RNA'nın açılımına ne ismini veriyorduk? Ribonükleik asit diyorduk, değil mi? Ne yapacak RNA'da? Tıpkı DNA gibi protein sentezinde görev alacak. RNA'nın da hücrede bulunduğu yerler bizim için önemli. Prokaryot canlılarda, sitoplazmada ve ribozomda bulunacak. Hatırlayalım hemen, ribozom bulundurma zaten bütün canlıların ortak özelliğiydi. Peki RNA'nın ribozomda ne işi var dersek, ribozomun yapısına katılan bir RNA çeşidimiz var. Biz buna ribozomal RNA ismini vereceğiz. Ökaryotlarda nerede bulunuyor? Bakalım. Çekirdekte bulunuyor. Bunun yanında kloroplast, mitokondri gibi organellerde, yani DNA taşıyan organellerde bulunuyor. Aynı zamanda yine ribozomda bulunabiliyor. Bunun yanında bazı ökaryotlarda da RNA sitoplazmada ne yapabilir? Bulunabilir. RNA'nın yapısındaki organik bazlara bakacak olursak adenin, urasil, guanin ve sitozin organik bazları var. Yani RNA'nın özgül bazı dersen bu sefer urasil söyleyeceğiz. DNA'da ne demiştik? Bunun için timin demiştik, değil mi? Şimdi az önce burada DNA'nın polinükleotit zincirini oluşturduk. Çünkü DNA için çift sarmal diyoruz. Çift iplikten bahsediyoruz. Ama RNA tek sarmal, yani tek iplikten oluşmuştur. Bu yüzden ne yapacağız polinükleotit zinciri oluştururken? Şu karşısındaki yapıları komple sileceğiz. Yani tek iplikten bahsedeceğiz artık. Bu RNA'nın polinükleotit zinciri oluşturulurken zincir kendi üzerinde katlanmalar yapıyor ve hidrojen bağı oluşturuyor. Bu hidrojen bağı bütün RNA çeşitlerinde yok. Hangilerinde var? Taşıyıcı RNA ile ribozomal RNA'da var. Mesajcı RNA'da hiçbir şekilde hidrojen bağı yok. Aynı zamanda RNA, DNA gibi kendini eşleme mekanizmasına sahip değil. Bu yüzden yenisini daima kim üretecek? DNA üretecek. Az önce DNA'da yazdığımız eşitlik vardı ya. Adenin timine, guanin sitozine eşitti falan. RNA'da böyle bir eşitlikten bahsedemeyiz. Zaten RNA'nın yapısında timin yoktu. Ne vardı? Urasil vardı. Peki bu eşitlikten niye bahsedemiyoruz? Çünkü biz RNA için tek iplikten oluşur dedik.
DNA gibi çift iplikten oluşsaydı karşısına mutlaka bir şeyler gelmek zorundaydı, değil mi? Tek iplikten oluştuğu için ne yapamayacak bu sefer? Karşısındaki nükleotitleri bilemediğimiz için, yani karşısında nükleotit oluşmayacağı için eşitlikten bahsedemiyoruz. Gelelim RNA çeşitleri ne yapıyor? Mesela mesajcı RNA. DNA üzerindeki genetik şifreyi kendine aktaran RNA'dır. Yani genetik bilgiyi kendine kopyaladı. Taşıyıcı RNA ise mRNA'daki şifreyi alıyor, yani mesajcı RNA'daki şifreyi kendine alıyor. Bu şifreye göre amino asitleri ribozoma taşıyor. Peki ribozomal RNA ne yapıyor? Ribozomun yapısına katıldığını söylemiştik zaten. Nerede üretildiğini sorabilir sana ribozomal RNA'nın. Nerede üretiliyor? Çekirdekçikte. Peki RNA'ların hücrede bulunma oranlarına bakarsak, ribozom hücrede sayıca fazla, bu yüzden en fazla kim bulunacak? Ribozomal RNA. Daha sonra taşıyıcı RNA, en az mesajcı RNA'mız var. Şimdi bu durum neden oldu? Taşıyıcı RNA amino asitleri ribozoma taşırken, yani genetik şifreye göre amino asitleri ribozoma gönderirken ne yapıyor? Götürdüğü amino asidi ribozoma bırakıyor. Sonra ne yapıyor? Orayı terk ediyor. Yani bizim hücrede daha fazla taşıyıcı RNA ihtiyacımız var. Mesajcı RNA'nın tek görevi ne? DNA'daki şifreyi kendi üzerine aktarmak. Sanmayın ki bu işler bittikten sonra RNA'lar atılıyor. Hayır. RNA'lar atılmaz. Ne yapılır bunlar? Tekrar tekrar ne yapılmak zorunda? Kullanılmak zorunda.